Evet, bugün 14 Ağustos 2020 Remzi Özsoy cenazesine elimizde olmayan nedenlerle geç kaldık. Evin yanında helalleşmeye yetişemedik. Cenaze namazı kılınıyor.
Bu ayetin gereği iyi yaşayanlardan, güzel yaşayanlardan eylesin Mevlam bizi.
Amin.
Hepimiz öleceğiz. Hepimiz bir gün fani alemden ebedi aleme gideceğiz. Mevlam iyi gidenlerden, güzel gidenlerden, salih gidenlerden eylesin cümlemizi.
Amin.
Rabbim yaşarken ölümü aklından çıkarmayanlardan eylesin. Rabbim toplumuna, komşusuna iyi davranan, kendisine iyi davrananlardan eylesin.
Amin. Amin.
Akıllı insan ahiret için çalışan insandır. Akıllı insan ahireti bir an bile aklından çıkarmayan insandır. Bu dünya bir kişinin olsa neye yarar? 50 sene, 60 sene, bilemedin 100 sene hükmünü sürer. Ahirete Allah korusun ibadetsiz, imansız bir şekilde gittiyse bu dünyanın hesabını veremez. Aldığımız bir nefesin hesabını veremeyiz muhterem cemaat. Onun için Allah akıl vermiş, fikir vermiş. Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anneden, Müslüman bir babadan doğmuşuz. Neyin hayır, neyin şer olduğunu hepimiz biliyoruz. Dediğim gibi akıllı insan ahiretine çalışan insandır. Bu dünyada acı ölen kimseyi görmedim. Ama ibadetsiz, itaatsiz bir şekilde ölen insan çok gördüm. Dünya dolusu malı var, serveti var, arkasından bir Fatiha okuyacak kimseyi yetiştirememiş. Bir Allah'ın kıblesine yönelmemiş. Bir gün oruç tutmamış, bir gün kurban kesmemiş. Bu şekilde gittiysek, gidersek Mevlam bizi muhafaza eylesin. Asıl ızdırap, sonsuz ızdırap bizi orada bekliyor. Kimseyi korkutmak istemem ama akıllı olmamız lazım. Yaşarken biri bir şey mi dedi? Yaşarken akıllı olalım muhterem cemaat. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Gelenler de geldi herhalde.
Dediğim gibi cenaze evinin önünde de taziye için hatırlattığım şeyi bir kez daha burada hatırlatacağım. Ne cenaze sahibini riske atalım, ne kendimiz riske girelim. Ben de yoktur demeyelim. Ben taşıyıcıyımdır. Sen ise kronik hastasındır. Bana bir şey olmaz ama ben senin ölümüne sebep olurum. Bu da en büyük kul hakkıdır. Hepimiz devletimizin verdiği emirlere itaat etmek zorundayız. Gelinmeyecek, yapılmayacak deniliyorsa, taziye yapılmayacak deniliyorsa yapmayacağız. Çünkü bu durum onu götürüyor. Kimseyi zor durumda bırakmayalım. Evet muhterem cemaat. Hacı Remzi amcayı hali hayatında nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
Allah rahmet eylesin.
Hacı Remzi amcayı hali hayatında nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
Allah rahmet eylesin.
Hacı Remzi amcayı hali hayatında nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
İyi biliriz.
Ahirete müteallik olan haklarınızı hoş gönülle helal ve hibe ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete müteallik olan haklarınızı hoş gönülle helal ve hibe ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete müteallik olan haklarınızı hoş gönülle helal ve hibe ettiniz mi? Mevlam şahitliğinizi de helalinizi de kabul eylesin. Hacı emmiye gani gani rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin. Sevdiği kullardan eylesin. Varsa günahları affı mağfiret eylesin.
Amin.
Hepinizden Allah razı olsun. Yapmış olduğunuz <clears throat> helalliği ve şahitliği kabul eylesin Mevlam. Tamam değil mi? Gelen yok da. Er kişi niyetine. Er kişi niyetine. Allah için namaza. Resulullah için selavata. Meyyit için duaya. Dört tekbir ile cenaze namazına. Uydum hazırda bulunan İmam-ı Azize. Allah için namaza, Resulullah için selavat. Dört tekbirle cenaze namazına. Bana uyanlara. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmuke ve teala ve celle senâuke ve la ilahe. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhum Hacemmi'nin ruhu için ve keffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, burada bulunan cemaatimizin gelmiş geçmişlerin ruhları için, Allah-u Azimüşşan rızası için Celle ve Alel Fatiha.